Giriş anonsunu sonra yapacağım. Hani bugün şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz diye. Tamam. Antalya Havalimanı Kulesi'nin önündeki balkondayım. Kuleyi üç yüz altmış derece dolaşıyor bu balkon. Şimdi bir yedi yüz kırk yedi gördüm az önce. Göstermiştim size. Onu yakalayamadım maalesef. Ama o kalkıyor. Onun kalkışını kuleden izleyeceğiz. Şöyle bir o dört motorun gürül gürül sesini dinleyeceğiz buradan. Çok uzaklarda pist başı yaptı ve muhtemelen hava trafik kontrolörü arkadaşlarım az sonra kalkış izni verecekler ve piste koşmaya başlayacak. Hemen önümüzden geçerek kalkacak. Şöyle gidelim. Oradan daha rahat görürüz. Sen orada dur. Benim sesim burada bozulur çünkü ben şuradayım. Evet, yedi yüz kırk yedi şu anda pistten teker kesti arkadaşlar. Bak mesela burada bir uçak şu anda pushback yapıyor. Ya bu arada bir şey diyeceğim. Kule hakikaten her şeye hakim diyorlardı içeride. Gerçekten hakim. Hadi görüşürüz. Hadi selametle. Yine gelin. Turist getirin bol bol. Sen kayıtta mısın? Bana dön. Ayşe Hanım buyurun. Sen benden başla yine. Şu yaklaşan uçağı ışıklarını görüyor mu, ışıklarını? <laughs> Evet arkadaşlar, videoları kolay çekiyor diyenlere ithaf ediyorum bu anları. Şu anda alayım. Bu da kayıtta. Kırmızılar yanıyor.
Yanıp sönüyor.
Tamam. Hanımefendiler, beyefendiler, Take Off Channel'dan hepinize tekrar merhaba. Antalya'dayız. Corendon Hava Yolları'nın Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz N G uçağının içerisindeyiz. Ve yanımda da ev sahibim, e, Corendon Hava Yolları Yer İşletme Direktörü Sayın...
Atılay Batu. Hemen unuttun ama Cihan.
Dur bir dakika. Bu olmadı. Çok salladım bence. Çok salladım bence.
Çok hızlı yedi.
Alacağım. Gelmişken. Sonra şeye dönüyor. Hani My Toblerone. Biz bunu yemedik ağam. Şimdi arkadaşlar şakası bir yana da Duty Free'ye, yani yurt dışına gidip de arkadaşlarına dönüşte ee, çikolataydı, şekerdi bunlardan almayan bizden değildir. Lütfen böyle yapmayın. Ee, arkadaşlarınıza çikolatasız, şekersiz gelmeyin. Duty Free ile alakalı da yani burası eski free shop diye geçiyor aslında, değil mi? Yani free shop. Benim jenerasyon free shop diye anlar. Mesela kola, kola bulsana bir yerden.
Hemen şurada bir deney yapalım. Ya ben hepsinden almak istiyorum da arkadaşlar alamıyoruz işte ya. Şimdi Sabiha Gökçen Havalimanı mesela bence basit sorular. İşte iki bin on dokuz yılında mesela toplam kaç milyon yolcu ağırladı? Bunu soracağım. İşte Edremit, Kütahya, Eskişehir, Ankara. Bence bilebilecekleri sorular ama göreceğiz tabii ki. Şöyle bir birkaç kişiyle yarışacağım. Eski haline dönüyor. Burada neredesin? Kameramanı kaybettim. Sabiha Gökçen'den uçtunuz mu hiç bilmiyorum da. Şu ikinci güvenlik kontrolü şurası. Oradan buraya doğru gelince koşa koşa şuraya bakar herkes. Bak şimdi mesela önünde de bir dört beş kişi var. Niye? İşte uçağım nereden? Farz misal bakalım. Şimdi bir uçak seçelim kendimize. Onun yanına gidelim. Orada yarışma yapalım. Mesela bence ee, Erzincan'ı kendime yakın hissettim. Erzincan uçağının yanına doğru gidelim. Orada ilk yarışmamı yapayım. Bir geçersek eğer şayet uyar beni. Göster bakalım.
Bro, araya çok reklam alıyorsun sen yalnız ya. İki saat, üç dakika seyrediyoruz, iki dakika reklam seyrediyoruz.
Premium al. Tamam. Etim sizin, kemiğim. Tamam. <laughs> Cemil abinin kamera arkasında. İç hatlar gidiş terminali. İç hatlar gidiş ama çok yabancı yolcu var. Yani yabancı yolcular e, bizim burada yurt içi uçuyor. Yani yabancı ama mesela gelmiş burada domestic, international ama domestic çek uçuyor. En az bir müşteri, iki müşteriyi bekledim ben.